Alsancak'ta bu kitapları bulabilirsiniz. Duyurusunu da yapayım. Ben İzmir'e bayağı gittim. Yeri, asıl yeri Alsancak'ta arkadaşlar. Orada da tatil yerlerinde bunu satıyorlar arkadaşlar. Ayvalık, Muğla gibi yerlerde, Marmaris gibi yerlerde bunları satışa sunuyorlar. Asıl yerine gitmek isteyenler İzmir Alsancak'a gidebilirler arkadaşlar. Orada bir çarşı var. Çarşının e, karşısında bir pasaj var. Pasajın o tarafta bilenlere söylüyorum. Bilmeyenlere de yol tarifi olsun arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç, bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tanıtım tarzında bir video çekeceğiz. Bugün kapak fotoğrafında gördüğünüz üzere kitap tanıtımı yapacağız. İki ayrı kitabımız var. İkisi de aynı kişiye ait kitaplar. En önemli kitaplarını aldım arkadaşlar. <clears throat> Bu kitapları Manisa'dan almadım. Manisa'da pek bulunmuyor bu tarz kitaplar. Bulunuyor da böylesini bulamıyoruz arkadaşlar. <clears throat> E, kitapları göstermeden önce sizler de bir beğeni atmayı, kanala ise aşağı tarafta gösterdiğim üzere abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve hızlıca, çok hızlıca, jet hızıyla e, kitaplara geçelim. Evet. İlk kitabımız Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre kitabı. Bu, bu kitap çok önemli bir kitap. Namık Kemal'in ilk tiyatro oyunu. İlk tiyatro oyunu arkadaşlar bu Vatan Yahut Silistre. <clears throat> Bu ilk kez tiyatroda oynanan bir oyun. Onun da bir kitabı arkadaşlar. Vatan Yahut Silistre olarak geçiyor. Kısaca, kısaca Namık Kemal'den bahsedersek bu kitap üzerinden. Önemli bir kitap. Ee, Namık Kemal de önemli ve ilk olma özelliğini taşıyor. İlk tiyatro olma özelliğini taşımakta. Şimdi bu, bu e, yazarımız arkadaşlar gazetecilik yapmıştır. Bir zamanlar gazetecilik yapmış. Sonra şairliğe doğru uzanmış bu yol arkadaşlar. Önemli kişi yani Namık Kemal. Ee, bir de bunun arkadaşlar Tasviri Efkar diye bir gazetesi var. Gazeteci o yıllarda Tasviri Efkar gazetesini yayımlıyor. Orada köşe yazılarını yazıyor arkadaşlar Tasviri Efkar gazetesinde. Bunlar önemli bilgi arkadaşlar. Çok önemli bir bilgi. Kitabı şöyle tutuyorum da siz daha rahat görün diye. Şöyle gösteriyorum. Önemli Takriri Efkar gazetesi önemli bir gazete arkadaşlar.
E, Türk Edebiyatı e, klasikleri e, sürdürmeye devam etmiş. Özellikle dilimize uygun Türk Edebiyatı klasik örneklerini de yazmıştır arkadaşlar. Namık Kemal e, bin sekiz yüz kırk doğumludur arkadaşlar. bin sekiz yüz kırk doğumlu. E, Namık Kemal bin sekiz yüz seksen sekiz yılında da vefat ediyor. bin sekiz yüz kırkta doğuyor, bin sekiz yüz seksen sekizde ölüyor. Hesaplayın bakalım bu adam kaç yaşında ölmüş? Hadi bakalım. Matematik olmayınca böyle oluyor. Neyse onu daha sonra hesaplarız. Ben büyük ihtimalle hesaplamışımdır. Kafamdan şu an hesaplamadım ama büyük ihtimal ekrana ben yazmışımdır arkadaşlar. Kaç yaşında olduğunu. Evet. Kaç yaşında olduğunu kesinlikle yazmışımdır arkadaşlar. Ve bu yazarımız arkadaşlar Rusçadan Almanca'ya çeviriler yapıyor. Rusçadan Almanca'ya çeviriler yapmıştır. Bu yazarımızın en önemli özelliğidir arkadaşlar. Ee, böyle bir kitap. İçini biraz okuyalım. Ne var ne yok diye bir okuyalım arkadaşlar. Hatta ayracımız bile var arkadaşlar. Kitap nerede kaldığınızı. Bu şu an kırkıncı sayfada kalmış. Öyle şansa yapmışlar. Şimdi kitabın en başını açtığımızda günümüz Türkçesiyle Refik Durbaş yapmış bunu. Vatan yahut aşk. Evet. Şöyle göstereyim size. Vatan yahut aşk yazıyor arkadaşlar. Buradan itibaren kitabımız başlıyor. Ee, kaç sayfalık bir kitap bu? Bakıyorum. yetmiş sayfalık bir tane kaynakça bölümünü saymazsak yetmiş sayfalık bir kitap arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Gözüküyor mu numara? Evet. <clears throat> Pek gözükmedi ama yetmiş sayfalık bir. Evet. Mesela şiirleri var bazılarında arkadaşlar. Mesela bir tane şiirini okuyayım size arkadaşlar. Evet. İşte adı karşıda hazır silah. Arş yiğitler vatan imdadına. Arş yiğitler vatan imdadına. Arş ileri, arş bizimdir felah. Cümlemizin validemizdir vatan. Herkesi lütfuyla odur besleyen. Baskı adu göğsüne bir sağ iken. Şanı vatan hızlı bilatu ibat. Etmedir süngünümüze istinat. Milleti eyler misiniz namurat? Arjiler vatan imdadına. Rehberimiz gayreti merdanedir. Her taşımız bir nice bin canedir. Cane değil meyil bugüne şanedir. Arşiler vatan imdadına diye bir şiirimiz var arkadaşlar.
Devam ediyor mu? Bir bakayım. Aynen. Devam ediyoruz. O son satırı da okuyorum. Yâre nişandır tenine erlesin. Mevt ise son rütbesidir askerin. Altı da bir üstü de birdir yerin. Arş yiğitler vatan imdadına diye devam ediyor bu kitabımız arkadaşlar. Bunu tanıttıktan sonra diğer kitabımıza geçiyoruz. Bu da Namık Kemal'in İntibah romanı. Bu da ilk edebi roman özelliğini gösteriyor. Namık Kemal'in ilk edebi romanıdır. O tiyatro oyunuydu, bu edebi romanı. Roman türünde bir eserdir bu arkadaşlar. Evet, bu önemli. Çok önemli bir kitap arkadaşlar, İntibah. <clears throat> Burada hayat zorluklarını anlatıyor arkadaşlar. Hemen kitabın içeriğine baktık. Son pişmanlık diye <clears throat> bölümden başlıyor. Son pişmanlık diye bir bölümünden başlıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Son pişmanlık. <clears throat> Hemen biraz hızlıca biraz değinelim buna da. İçeriğine bir bakalım. Şiir varsa bir bakıyorum. Evet. Bir tane küçük bir şiir var. Onu bir okuyayım sizlere. Gel ey fasıl bahara mahiye aramu habımsın. Enisi hatırım kamu dildi pürüz ızdırabımsın. Evet. Izdırap burada acı çekmek anlamında. Yani hayatın acılığı, pişmanlığıyla savaşıyorum demek istiyor. Biraz yabancı sözcükler, Arapça kökenli sözcükler olabilir. Ben size bunun Türkçesini ben şu an söyledim size. Izdırap ne demek? Acı çekmek demektir. Pişmanlık hissetmek, pişman olmak anlamına gelen bir acı hissidir bu arkadaşlar. Evet. Başka bir şiir varsa evet, rastgele okuyorum şiiri direkt. Yetmez mi temaşayı cemal elde sunarsın? Sun, sunmak ikram etmek anlamında aslında arkadaşlar. Ey aşıkı mihnetzede buldukça bunarsın. Yani sen sunumunu, yani ikramını beğenmezsen diyor arkadaşlar, e, buldukça bulursun diyor. Öyle bir anlamı var. Şimdi <clears throat> güzel anlatamamış olabilirim ama öyle Türkçesi. Bakalım biraz daha şiir. Ben şiirleri okuyayım. Devam edelim. Çok intiba anlatmaya gerek yok. İlk edebi tür olduğunu bilin arkadaşlar. Yazarı da Namık Kemal. Dostum alem senin için olsa ger düşmen bana, gam değil zira yetersin dost ancak sen bana. Güzelmiş. Bayıldım. Gerçekten. Bir tane daha okuyalım, bitirelim. Çok fazla uzatmayalım videomuzu.
Evet. Bulduk. Son şiirimiz arkadaşlar. Alemin bir zevki yok. Kim abiri dert olmazsa e, muidafı ide derpeydir hilali mateminin. Böyle ben bile zorlandım yani okurken arkadaşlar. Bunun ayracı var mı? Sanki ben bunun bir ayracını gördüm. Evet. Ayracı en baştaymış. Bak bunun da ayracı bu şekilde arkadaşlar. En başına koymuşlar ayracını arkadaşlar. Bu kitabımız da bu şekildeydi. Ee, bugün iki adet kitap tanıttık arkadaşlar. Umarım bu iki ayrı kitabı da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, bu kitaplar gerçekten önemli kitaplarımız. Ee, okumanızı tavsiye ederim. Ben bunun bir tanesini kırk liraya aldım. Bir tanesini de yetmiş liraya aldım arkadaşlar. Ee, uygun fiyatlar gerçekten. Fena fiyatlar değil arkadaşlar. Ben bunu AYVALIK Gece Pazarı'ndan aldım arkadaşlar. AYVALIK Gece Pazarı'ndan aldım. Ee, <clears throat> uygun fiyatlar diye. Asıl memleketi adamın İzmir arkadaşlar. İzmir Alsancak'ta bu kitapları bulabilirsiniz. Duyurusunu da yapayım. Ben İzmir'e bayağı gittim. Yeri, asıl yeri Alsancak'ta arkadaşlar. Orada da tatil yerlerinde bunu satıyorlar arkadaşlar. Ayvalık, Muğla gibi yerlerde, Marmaris gibi yerlerde bunları satışa sunuyorlar. Asıl yerine gitmek isteyenler İzmir Alsancak'a gidebilirler arkadaşlar. Orada bir çarşı var. Çarşının e, karşısında bir pasaj var. Pasajın o tarafta bilenlere söylüyorum. Bilmeyenlere de yol tarifi olsun arkadaşlar. Evet. Kitaplarımız bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sonraki videolarda arkadaşlar <clears throat> şu üstümdeki yazıyı fark etmişsinizdir. Yeni kıyafet aldım ben tabi. Daha üç dört tane kıyafet daha var. Onları bir sonraki videoda tanıtacağım arkadaşlar. Gene bunları ben Ayvalık'tan aldım. Ayvalık'ta aldığım tişörtlerin tanıtımı bir sonraki videoda gelecek arkadaşlar. Ee, onun da sözünü vereyim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.